Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber video çekeceğim. Yani video çektiğim zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Yani video çekeceğim ne alaka. Hop, şimdi şuradan Roblox'tayız arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş. Ah! Ah! Geberdim. Kötü açsam yok ya. Onları yapalım. Ayrılmayalım da. Ee, arkadaşlar. Şimdi şöyle hop. Şöyle yavaş yavaş geberdik. Ne baklavası? Mojang baklavası mı? Geldik. Arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüm hop hop. Nasıl ya? Değmedim. Hop. Hı. Bak. Değdim yani. Bunda bal gibi değdim. Hop. Hop. Bak. Üzerine atladım yani.
Blok Crazy.
Hop. Bak. Atlayamadım arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar ben çok atlamıyorum nedense artık. Hı. Hı. Hop. Hı. Bak. Hı. Hoppa. Hop. Ya. Arkadaşlar bu arada oyunun kendi suçu. Ben geçiyorum. O beni geçir. Bir. Ah. Ah. Ay. Hmm. Kişiler nereden kapanıyor ya? Hı. Böyle daha iyi. Hadi. Hadi. Oğlum, lan. Hadi. Ay. Oh. Aha. Arkadaşlar. Hı. Lan. Lan lan lan. Lan lan. Lan. Arkadaşlar bu arada neden N F S videosu daha çok gelmiyor derseniz sildim oyunu.
Hı. Şöyle yey, bunu da kazandık. Yamuklu arkadaşlar. Ertuğ neden katıldın bana?
Oynamak istiyorum.
Tamam, en başta mısın?
Evet.
Yürümeli yerde mi yani?
Evet, sen neredesin?
Ben ta sonlardayım. Dur arkadaş.
E sen yoksun burada.
Son.
Oğlum sen altıdasın, bir de daha sonlardayım diyor.
Yo, altıda değilim.
Ya burada Erdem T F'ye altıda.
Ertuğ yalan söyleme lan, sus. Bir daha sen konuşursan döverim. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Git. Ah. Ah. Geberdim. Bak gene geberdim. Ya. <laughs> Arkadaşlar bakın ben taktiğini buldum bunun. Şöyle hopla. Tam zamanında zıplarsanız arkadaşlar çerez yani.
Ha, sen oradasın.
Bak. Hı. Ertuğ biraz önce düşen sen miydin?
Yo.
Tamam.
Ben seni hala görebiliyorum.
Aha. Yol seçmece. Kırmızı. O bildim. Gene kırmızı.
Lan o yolda ben orayı
Ee, gene kırmızı değilmiş.
tabii
Ee, ilk baş iki kırmızı. Onu biliyoruz. Ee, bu yolu seçelim. Hadi mavi olsun. Dur bakayım. Ucundan mavi, tamam. Ee, tamam, bu da yeşil. Arkadaşlar nasıl da bulduk ama. Arkadaşlar şu yandakiler de benimle beraber oynayanlar. E, Grape iki yüz beş zaten kardeşim Ertuğrul. Hı. Ha, neden tırmanamıyorum?
bekle lan geliyor.
Ha dur lan. Tırmanılıyormuş. Ha gördüm lan sen Grape. Ha, tamam tırman tırman tırman. Bak neden buraya çıkamıyoruz? Neden?
Tepende şey yer var abi.
Hı, atla o zaman aşağı. Diğer tarafından çıkalım. Hı. Haydi yavaş yavaş yavaş. Ya. Gene çıkamıyoruz. Arkadaşlar. Gene yanlış tarafa tırmandık arkadaşlar ya.
Aa bak hiçbir yerde sarmaşık olmadığı yere tırmanacağım. İlk bura, sonra buraya. Sonra
Ne Ertuğ dur bir dakika. Hangi tarafına tırmanacağım bir göstersene bana.
şuraya, oradan yandaki yere tutunuyorum.
Ay.
<coughs> Ya mallar ya. Pardon arkadaşlar.
Evet, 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 evet.
Oradan mı gidilir ya arkadaşlar yani.
on birde.
Oradan mı gidilir be birader? Böyle buradan çıkacaksın. Hopla.
Oh be yandık.
<laughs> İndim.
Ay.
Şu maviler mi yakıyor bizi, siyahlar mı yakıyor? Sanırım maviler, aynen maviler.
Of ya düş. Oh.
Hı. La.
Oh, burası iki ya, iki, iki.
Alıp be. Arkadaşlar yani çok kolay ya geçiyoruz. Oo, buranınki biraz zor gibi. Lan lan lan. Geberdim. <laughs> Hem de en aşağı düşerek. Oğlum Mert sen neredesin lan? Ben yeşil ben yeşil mavi kırmızı bloklu yerdeyim.
Oho. Sen de orada mısın? Ben on yedideyim, sen daha on üçtesin.
Lan. Hem nereden bakılıyor ki ona?
Şurada.
Nereden?
Bak şurası. Şurada bak işte.
Hı?
Bak Erdem.
Sen on yedidesin.
Etmiyoruz.
Etmiyoruz babacım. Hı.
Hani
Ee, şimdi de mi yol seçme? Şura. Yeah.
ben seni göremiyorum.
Bu kırmızı. Yeah. Şura mı? Yok. Önümdeki yeşilmiş.
Sen neredesin ya?
Hı?
Ha. Sen demek ki oradasın.
Hı.
Geliyorum, görüyorum abi.
Şöyle atla. Şöyle. Durun bakayım. Heh.
Evet.
Tamam.
Abi orada şey yapacağım.
Şöyle.
Bak abi orada ilk başta
Şöyle. Ya en sondakini buldum Ertven. Zaten ben biliyorum. İlk başta sarı sonra kırmızı değil mi?
evet.
Sonra yeşil. Yeşil mi?
Sonra mavi mavi herhalde.
Ondan sonra mavi. Yeşilden sonra mavi. Ye maviden sonra
Maviden sonra yeşil, ondan sonra kırmızı.
yeşil. Ha. Bak. Heh. Oy. Ay. Vay. Ay. Vay. Allah. <laughs> Geberdim arkadaşlar yani.
Tekte geledik.
Ay. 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 Oy atladım.
Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor.
Ay.
Çok zor.
Ay.
Çok zor.
Ay. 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 Geber. Ay. Ay. Oğlum.
Ben neden geri gittim?
İyiymiş valla. Oh ne güzel her yere yayıldınız.
Hı.
Anne sen topla demeye utanın bir de yani.
Biz de böyle kendimize bir kenar kıyı bulursak oturacağız.
Arkadaşlar. Şöyle al.
Bir sitede böyle
Allah Allah. Ah.
Hadi hadi.
bir var ya, başkasına söylüyormuş gibi.
Dup dup. La, he, onlara dokununca geberiyormuşuz.
Ölüyormuşuz.
Hop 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 hop. Aha. Geldik zor yere.
Ben şuraya gel. Oraya koyayım.
Ya başka.
Evet.
Olmaz nerede?
İyi misin?
Burada.
Şöyle.
Oraya. Oraya.
Ben kaçtayım ha? Ben on dokuzdayım, sen yirmi yedi yuh.
Daha senin bana yetişmen çok var.
Ya Allah. Bismillah. Ya Allah. Dur, atlayamadım. Atlayamadım. Atladım. Atlayamadım.
Karnelerinizi götürün hadi.
Daha da Ya.
Şu anda değil anne.
Yeteri kadar nakite çevirdiniz mi?
Yeter. Yeter.
Hadi zıpla. Hop.
Hayır.
Şu tarafa atla.
Ben de çok zor.
Ertuğ sus. Arkadaşlar çok zor.
Sizin baklavanızı koydum.
Hadi. Hop yetiştim. Hop. Ve
Değil anne. Biraz sonra değil anne. Bugün değil anne.
Kumaş da iyi.
Kalemleri iyi ki verdim yani sana boyama yapacaksın diye. Balon kalem, yer kalem, yol kalem.
olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Ben de bıktım artık. Arkadaşlar benim burada ne yaptığımı gördünüz. Arkadaşlar bay bay.